Merhaba arkadaşlar, bugün bir gram fikrim olmayan bir oyun oynayacağız. Sanırım doktorculuk oyunu. Neyse. Dın dın dın. Arka plan müziği çok güzel. Hmm, işte hastalar geliyor. Hmm. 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 Hmm, hiç anlamadım. Anladık kardeşim. Bu koşup duracak mı? Çok saçma. Ve çok uzun sürüyor. Yemekhane mi? Hapishane mi? Nere buraya? Yemekhane falan da değil. Hapishane var, yemekhane var. Anlamadım. Ama neyse. Evet, doktor diyoruz, fire diyoruz, fire diyoruz, şarkı diyoruz, neyse neyse diyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Deliler Hastanesi bu. Sanırım Deliler Hastanesi. Kaçmaya çalışıyorlar. Ben deli değilim. Pam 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 pam. Bütün imkanları sağlıyorum sana. Daha ne yapayım? Mutluluk, temizlik. Bir şey oluyor ama mesela bu oda. Bu odayı anahtarımız yetmiyor. Bu odayı full ismi var. yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Boy. Boy bu da boy boy bu da boy boy. Bum. Bum sana bunları. Git money. Money. Hadi gel bakalım, bakalım. Tamam. Şimdi Bam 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 bam. Başka bam gelmiyor. Evet, bu da şimdilik böyle kalsın. Yataklar daha gelişmiş burada. Neyse. Evet, hastalar hasta oldukları için hastalık yapıyorlar. Çok saçmaydı. Bir de hasta işareti var. Ne bu? Ehe, üç tane şey varmış. Bir tane böyle yok, sıfır tane böyle iyileşmiş varmış. Evet ya, bunlar deliler hastanesi. Buradan konuşulur peçete var. Peçete yok. Ne bu? Ölümcül. Dur, ölümcül. Ne bu ölümcül? Şu ne? Ölümcül böyle bir şey var. Ne bu ölümcül? Ölümcül işareti var mı? Öldürüyor musun yoksa insanları sen? Milyon çıkıyor. Milyon çıkıyor yani. Başka bir şey yok mu? Aha, yeni hastalar geldi. Yok, gelmemiş. Yemekhane. Ya siz çok şanslısınız. Her şeyiniz var sizin. Tuvalet. Tuvalet. Evet. Bu ölümcül. Ölümcül. Kaçma oranı çok yüksek. Başarılı. Ne ara acıktınız ya. Neyse. Evet, anladık. Ne bunlar? Tuvalet. Tuvalet, he, tuvalet. Yere koşuyor. Buraya temizliyor. Gören de kafes alır. Başka hangi çalışanlar var? Ne yok. Ne yok.
Doldur bilmiyorum. Yeni işçiye ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Ama düşünüyorum. Yeni işçiye ihtiyacımız yok demiyorum. Nasıl bir tabir? Ne var? Yine yerler falan filan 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 filan. Yemekhane açıldı. Korumacı dikkatli ol. Korumacı. Neresi korumacı? Korumacı yok. Korumacı yok. Heh, korumacı. Korumacı. Dikkatli ol korumacı. Koruyamazsan vallahi biteriz. Buna bak. Otur, yan oturmuş dinleniyor. Sen dinlenmek yok. Kapının önünde bekleyeceksin sen. Yemek yiyin siz. Siz yemek yiyin, biz de yemeklerimizi parçalamaya çalışalım. Oldu. Bir sürü yemekhanemiz var artık. İstediğinize oturun. Bir işinize yaramaz ama neyse. Diğer sıkıntımız yok. Aşçı. İyi misin? Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, kendinize bakın. Abone olun.